Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us oynayacağız. Yani aramızda. Evet, online diyelim, böyle başlayalım direkt. Ee, girelim. Diyelim. Tabii ki de ne yazacağım. Siz bilmiyorsunuz ama ben bunu e, dur. Heh. Ee, biraz sesim az geliyor. Çünkü konuşamıyorum. Evet. Bilmiyorum, sesim gelmiyor işte. Mobizen'deki sıkıntı. Neyse boş ver. Boş verin. Online şöyle. Şöyle girelim şöyle. Çünkü e, dokuz kişilik diyorsun. Aman neyse boş ver. Dur, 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 dur. Yenile. Şu E'ye girelim. Lan nasıl şey oluyor ya? Durun arkadaşlar bir dakika. Bunun, bunun olması lazım. Olması lazım bunun ya. Şu haritayı seçeceğim. Seç. Şu kapat. Şunu şöyle yapalım. Lavandini seçelim. Evet. Ee, doğdum. Şuradan şey rengimi seçeyim. Şapkam mor olsun. Tamam. Benim karakterim hazır. Acaba ne olacak? Ben katil olmayı istiyorum ya. Oo, bu harita güzel. Bu harita güzelmiş ha. Bu harita efsanedir görev. Şuradaki görevimi yap. Okey, bu görev tamamlandı. Burada görev var mı? Şu görevi yok. Tamam, buradaki görev bitti. Ee, ben çok İngilizce anlamam. Evet. Şöyle gidelim gidelim. Şurayı Medbay. Burası ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Oo. Dur bir şey. Hayır. Bir. Heh, yabancılara on yedi kız yazıyorum. Aferin. Aferin yabancılara on yedi. Aferin Orkun sana. Yabancılara on yedi kız yazacağım. Aferin. Aferin. Aferin Orkun. Aferin. Aferin. Aferin Orkun. Lime. Bot blue. Ee, ben bir şey değilim. Ben bir suçum yok. Ben masumum, masumum. Beni atmayın. Ben masumum, masumum ben. Aa, hemen de beni şey yapıyorsunuz. Aa, aa. Neyse boş verin. Mallık yapmayayım. Evet, tuz var. Bence tuz. Hı.
Aa, bu muydu lan? Hayır, bu katil değil. Bu katil değil. Yanlış kişiye attınız. Ya Allah. Ben bu adamın yanına gitmek istemiyorum. Salak katil işte. Git bak. Ben kimsenin yanında, yanında dolaşmayı sevmem. Oğlum git. Dur. Git bak. Ha şuradaki görevlerimi de yapayım. No, oğlum bir dur, daha görev yapmadık ya. Bir daha sal. Bonus. Ha. Salt koymuştuk. Salt, salt. <laughs> Tuz. Bir seks mi? Bir X. Sorry Mister Chris Opinions. Warriors was the body. Hepsini anlamıyorum Dudi. Aa, şeker baba. Hayır, ben kendime oy vermeyeceğim. Ben kendime oy vermiyorum. O, a. Skip. Ya ben çıkmak bence bir keks. Sen misin lan? Hayır. Hayır, bu değil, yanlış adama attınız. Ya bence salt ya. Onunla dalga geçtiğim için bence salt. Bence de salt. Bence salt. Bence salt. Gidin, gelmeyin. Lütfen gelmeyin. Bak oralardan çıkabilirler. Korkuyorum. Aha, bunu şuna dikkat etmem lazım ki taklidi de yapabiliyor. Dur. Sab Sabote etti. Sabote etti. Nereye sabote etti? Lan yanlış. Lan açılsın. Hayır. O sabote edilen yer orası. Lan ne oldu? Dur bir dakika. Reaktöre gitmek istiyorum.
Görevim var mı benim görevim? Görev. Dur lan, yanlış yere bastım. Ha, şurada. Şurada görevim var. Ha, ben neredeyim şu an? Ben buradayım. Burada öldüm ha. Nereden gideceğiz? Önden şuradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Görev orada. Burada görev. Ne yazacağım? Şu çıkart şunu. Ya oğlum daha görevimi yapmadım ya. Kim buldu? Hiç konuşmuyorum oyuna daldığım için. Oyuna daldığım için hiç konuşmuyorum. Hiç. It's white. Kes lan. Pink pink. Oğlum videoda benim videomu izle, görürsün kimin katil olduğunu. Ha, görürsün. Gö- görürsün kimin şey olduğunu görürsün sen. Şey görürsün. Lan bana niye oy veriyorsun? Lan yeşil sen bir katil mi bu? Ne oldu lan, böyle kalırsın işte. Ha. Şu yeşille şu, o pembe tam bir o işte, o yüzden bak ikisi de beni suçlamış. Oğlum benim nerem katil lan? Nerem katil oğlum? Oyun mu dondu lan? Arkadaşlar ben geliyorum, oyun dondu. Arkadaşlar geri geldim. Bu benim rengim değil. Bu benim rengim değil. Bu benim rengim. Ben en sevdiğim renk bu. Mavi de de. Bu da mavi sayılır oğlum. Ee, bu bana yakışır. Bu yakışır. Hoş geldin player. Oğlum hadi oyuna girin. on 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 kişi olsun. Sizin on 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 onunuza koyayım. Oğlum niye çıkıyorsunuz lan? Lan niye çıkıyorsunuz? Bir daha çıkanı Yazdım. Lan nasıl?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu değiştirip geri geldim. O oyun olmuyordu, açmıyordu. O yüzden bunu değiştirdim. Sesini az açayım. Şunu seviyorum ben. Bu haritayı mı seviyordum lan ben? Yok bu değil. Neyse. Açtık. Açtık. Witches. Ve görevleri yapacağım. Buradan Whiplash'i seçeceğim. Uf, efsane hızlı gider bu. Karakterler. mister Ego. Evet. Pozları. Oha esnek. Hadi. Hadi B B. Hadi bay bay. Arabaya çarpma, o kaç lira biliyorsun? O kaç lira biliyorsun ne mister Ego? Ego'na başlama. Dur. Sesini, oyunun sesini kıstım. Ha, evet arkadaşlar. Oyunun sesini kıstım biraz. Hı. Adam kesti bizi, kesti kesti. Arabamı değiştireceğim ben ya. Of, Jandore. En hızlı araba bu olabilir. Ne oğlum gireceksin. Ha. Üf, böyle de ne para düşürürüz ha. Neyse. Van van kafa. Lan kaç lira haberin var mı? Arabayı yüz liraya aldım. Salah level. Çıkın efsane. Tabii ki de şaka yapıyorum. Tabii ki de doğrusu. Tabii ki şaka, tabii ki doğru. Tabii ki şaka, tabii ki doğru. Bilmiyorum. Neyse. O reklam yapıyorlar. Hemen yüklemeliyim. Ha tamam geç. Ne olacak şimdi? Oo oradan. Böyle gideceğiz. Zigzaglı mı gideceğiz? Zig zig zig. Zigzaglı mı gidecek? Tabii ki de zigzaglı gideceğiz ya. Bu hızlı olmadı. Bu hızlı olmadı. Hayır. Hayır bu zigzag zigim ben bunu. Hiç olmadı. Van van Akasya durağı van van Akasya durağı van van Akasya durağı van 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 yolla lan kaza yapacağım. Kardeşim bu ne şimdi? Bu ne bak ne ne şey yapamıyor. Tam bittin bizi ya.
Üf, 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 üf. Of yakıyor ha. Böyle bir şey görmedim. Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Dur ben neyi seçeceğimi biliyorum. Böyle dur. <laughs> Şöyle ol oğlum. Direkt git. Direkt. Direkt oraya git. Von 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 yolda bir kötü yolda. Düşüyorum vallahi abi ya. Abi araba devam ediyor. Nasıl sağlam bacaklarımın ha. Bacaklarım yarıldı. Ve hala uf, mekik ef, efsane mekik çekiyor. Efsane mekik çekiyor. Böyle mekik çekmedim ben ya. Ha böyle arabaları delebiliriz. Ya da önündeki şey bize girebilir. Çok çarptı. Biz iyice çarplaşmadan biz geçelim. Delerim geçerim delerim. Onlar beni deldi geçti. Onu onlar beni deldi geçti. Abi ben çocuk hızlı geçsin. Bu bölümü bizi... Aa kertenkele. Lan. Lan ilk çağda çıkmış bu. Uf uf yakıyor. Ah ah bu çok hızlı. Geliyor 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 geliyor. Oğlum kes bizi kes kes kes. Kafamız koptu. Ama kesmedin bizi. Kafamız koptu. Arabamız kaçtı. Arabamızın önü kırıldı bak. Lütfen bitsin ya. O, görev bitsin görev. Ya biliyorum biliyorum evet biliyorum. Ya biliyorum. Bunu geçtik. Oh my god. Hmm, evet. Buraya bunu koyduk. Tamam mı? Sonra dur dur. Şuraya da koyduk. Dur. Koyduk. Buraya da. Buraya da. Of, araba paramparça olacak bir de. Gidebildiğim kadar hızlı gideceğim. Bunu biz nasıl sürüyor?
Araba böyle kaldı. Ben istediğim yere bakamıyorum. Oh my god. Oh. Bu, bu kamera sinematik. Ee, oradaki rampayı değiştireceğim. Ben şeyi merak ediyorum. Şu ne? Bu ne? Ciddiyim bak, bu ne? Bu bizi arkaya mı gönderiyor direkt? Bunu bilmiyorum hiç. Yavaşlatıyor. E sonra geri gidiyor, sonra arabalar bize... Ya tam rekor geçmişti. Tam geçmişti. Geçmişti. Rekor yok lan, geçmemişsin. Neyse ilk bölümden başlayalım. <laughs> Oraya sileceğiz. Ve şuraya mega duvar. Evet. Buraya e, turbo koyacağım. Buraya da turbo. Neydi? Hadi be, olmadı. Gidiyor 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 gidiyor. Go. Olmadı. Yok olmadı. Olmadı. Dismount complete mi? Nasıl yani? Speed'im başlıyor. Bilgisayar bisiklet misin deme. Yok ya, ben değiştireceğim, yapmayacağım. Ya uf, benim en sevdiğim harita. En sevdiğim harita. Değiştiren kamera. Ha, karakter kamerası. Hop bam. El Fatiha. Allah bizi çağırıyor. O. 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 Arabamı değiştireceğim. Ee, Şunu, şunu da deneyeyim, sonra videoyu bitireceğim çünkü şarjım az. Ha sen uçabilirsin, nasıl düşüyorsun? Uf, bir de ucuyla düşüyor derken. Evet. Bacaklar ama vücut komple yok. Oh, hop. Buradan da bir tane çok iyi değil.